Giderek Seniha ile birbirinize benziyorsunuz. Size yaşatılanları yaşatmak için yeminler ediyorsunuz.
Haberleri yok ama bu onlar için sonun başlangıcı.
Ne yapacaksın? İntikam mı alacaksın?
Hadi bakalım hodri meydan. Kim durduracak bakalım beni?
Ben her zamanki gibi.
Boşanmak istiyorum.
Sen kimsin ki beni boşayacaksın?
Selam dostlar, kanalıma hoş geldiniz. Kıskanmak dizisinin yeni bölümünde Seniha, gerçek babasının Orhan Erden olduğunu öğrenince adeta şok olurken diğer taraftan Nalan ise hamile olduğunu öğrenecektir. Bu durum Mükerrem ve Nüzhet için ne yazık ki büyük bir şok olacak. Halit ise babasının mezarını ve kardeşinin kim olduğunu öğrendikten sonra adeta deliye döner. Seniha ise D N A testi yaptırarak Nusret'le kardeş olduklarını sanacaktır. Ancak annesi ve abisinin yine kendisine büyük bir oyun oynadıklarını da düşünmeden edemeyecektir ve araştırmaya koyulacaktır. Çok geçmeden Nusret'le kardeş olmadıklarını öğrenecektir. Öte yandan Mükerrem ve Nüzhet'in aşkı artık birçok kişi tarafından öğrenecektir ve çok geçmeden Halit'in de kulağına gidecektir. Başka bir analizde tekrar karşınızda olmak dileğiyle videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hoşçakalın.